Bugün 11 Ağustos Perşembe, A1 Capital'den herkese günaydın. ABD tüketici fiyatları Temmuz ayında fiyatların aylık %1.3 arttığı Haziran ayına göre değişmedi. Temmuz ayı sonucu petrol fiyatlarındaki keskin düşüş nedeniyle beklentilerin altında geldi. Beklenenden daha yumuşak gelen ABD enflasyon raporunun Fed'in daha az agresif faiz artırımına yönelik ipuçları teşvik etmesinin ardından Asya piyasalarında değer kazanımı görülürken dolarda gerileme seyredildi. Enflasyondaki sürpriz düşüş hareketi piyasanın 75 baz puanlık bir faiz zammı ve hatta toplantılar arası hareketlerden duyduğu korkunun çoğunu ortadan kaldırıyor şeklinde söylemler oluştu. Ancak Fed şu anda 40 yılın en yüksek seviyelerinde seyrederken enflasyonu dizginlemek için uyguladığı giderek agresifleşen para politikası sıkılaştırmadan vazgeçmeden önce tüfe büyümesinde birkaç aylık düşüşe ihtiyaç duyulacağını belirtti. Chicago Fed Başkanı tüketici fiyatlarının bir önceki yıla göre %8.5 arttığı göz önüne alındığında enflasyonun hala kabul edilemez derecede yüksek olduğunu ve Fed'in şu anda %2.25 ve %2.5 aralığında olan politika faizini bu yıl %3.25 ve %3.5'e kadar gelecek yıl sonuna kadar %3.75 ve %4'e yükseltilmesi gerekeceğini söyledi. Petrol tarafında ise azalan talepler doğrultusunda fiyatlar düşüyor. Brent ham petrol vadeli işlemleri %0.5 düşüşle 96.87 dolara düşerken ABD Batı Teksas orta vadeli ham petrol vadeli işlemleri %0.7 düşüşle 91.32 dolara geriledi. Transneft salı günü yaptığı açıklamada Ukrayna'nın bu ayın başından bu yana Orta Avrupa'nın bazı bölgelerine Rus petrol boru hattı akışını askıya aldığını, çünkü Batı yaptırımlarının Moskova'dan transit ücret almasını engellediğini söylemişti. Transneft, Druzhba petrol boru hattının güney ayağı üzerinden petrol akışını yeniden başlattı. MSCI'nin Japonya dışındaki en geniş Asya Pasifik hisseleri endeksi %1 yükseldi. Spot altın ons başına 1.790 dolardan işlem gördü. Bugün yurt içinde ödemeler dengesi rakamları yakından takip edilecek. Yurt dışında ise gözler ABD'den gelecek üretici fiyatlarında olacak. Güne dün etkili olan pozitif havanın etkisiyle olumlu başlamasını beklediğimiz endekste 2800 seviyesini artık destek noktası olarak takip edeceğiz. Bu desteğin üzerinde etkili olacak hareketlerde ise 2840 seviyesini gün içi ilk direnç noktası olarak verebiliriz. 2840 seviyesinin aşılması durumunda ise 2950 direncini artık hedefliyor olacağız. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, bol kazançlar.